Merhabalar, iyi akşamlar arkadaşlar. Ee, bu gece sahura e, ıspanaklı muska böreği yapıyoruz biz. Bunun yapılışını sizinle paylaşmak istedim. Ee, ıspanağımızı ben daha önceden aldım, hazırladım. Haşladım, süzdüm. Yaklaşık bir kilogram ıspanağımız. Ee, dört adet soğanımız var. Ve iki tane sodamız. Bir tane de yeterli. Ben ne olur ne olmaz diye bir tane fazla koydum. İki tane de yufkamız var. Tepsimiz hazır. İki yufkamızı dikey olarak şeritler halinde kesiyorum. Bir parça, ikinci parça, iki yufkayı bu şekilde kesiyorum. Sahura dedim yapayım arkadaşlar, sizinle de paylaşayım istedim. Yufkalarımız hazır. Ben şimdi önce soğanları doğrayacağım arkadaşlar. Soğanımız kavruldu arkadaşlar. Ben birazcık pul biber atıyorum. Sizin arzunuza göre. İstediğiniz baharatlarla tatlandırabilirsiniz. Az bir şey tat versin diye. Ispanaklarımı döküyorum. Umarım beğenirsiniz. Herkesin yaptığı bir şeydir illaki ama ben sizlerle paylaşmak istiyorum ne yaparsam. İnşallah ileriki günlerde daha farklı şeyler paylaşmaya çalışacağım sizinle. Tuzunu da atalım. Yalnız bunun bir yarım saat soğuması lazım.
Yarım saat sonra ılındıktan sonra yufkaya, yufkayla birleştirebiliriz. Arkadaşlar ıspanağımız soğudu. Şimdi yapımına başlayabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben biraz da kaşar vardı dolapta. Ee, o aklıma geldi son anda. Varsa siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Azıcık kaşarla böyle soğuduktan sonra daha güzel oluyor. Lezzet veriyor. Ben biraz size yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde muska diyebilirsiniz. Üçgen börek diyebilirsiniz. Son anda biraz dedim kaşarım vardı. Yufkalarımızın sonuna geldik. İçimiz arttı ama artsın olsun. Onu da değerlendiririz. Hiçbir şeyi zarar etmiyoruz. Dolaba koyduktan sonra hiçbir şekilde bir şey olmaz. Arkadaşlar yaptığımız muskaları şimdi sodalı suyla ıslatıp tekrar tepsiye koyacağız. Yetmezse bunu açarız. Elimizle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde hemen batırıp çıkaracağız. Sodalı suya yaptığımız muskaları Arkadaşlar bir on dakika böyle bu şekilde bekletiyorum. Sodayı kendi içerisine çeksin yufkalar diye. Bir on on beş dakika bekletiyoruz. Ondan sonra e, yumurta sarısı üzerine sürüp bu şekilde fırına vereceğiz. Böreğimiz dinlenmiştir arkadaşlar. Şimdi son aşamasına geçiyoruz. Bir adet yumurta sarısını sürüyoruz üzerine. Dediğim gibi sodalı suyla ıslatıyoruz. on beş dakika dinlendiriyoruz. Üzerine bir temiz bez örtüyoruz. Son aşamada üzerine yumurta sarımızı sürüyoruz. İnşallah güzel olur arkadaşlar. Güzel olacağından eminim. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Nedense insanda bir heyecan oluyor. Sanki canlı yayına çıkmış gibi oluyorum. Beni mağdur görün. Dillerim sürtüşüyor. Arkadaşlar biraz susam, çörek otu atabilirsiniz. Evet arkadaşlar. yüz seksen derece fırınımıza koyuyoruz. Böreğimiz pufur pufur gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. Sizlere de afiyet olsun diyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden hayırlı sahurlar diyorum. Allah'a emanet olun.